Hepinize merhaba sayın seyirciler. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle B Haber'deyiz. Yanımızda Ahmet Yıldırım hocamız var. Hoş geldiniz Ahmet hocamız.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle bize sorulan soruları cevaplayacağız. Seyircilerimiz tarafından sorulan soruları. Evet, Ramazan sorularını cevaplayacağız. Evet, oruçla ilgili bir sorumuz var hocam. Cevaplayalım mı? Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Hocam oruçluydum. Maç oynadım. Şöyle güzel bir gol yedim. Orucum bozulur mu?
Oğlum sen golü ağzınla mı yedin? Hayır, bozmaz evladım.
Teşekkürler hocam soruyu cevapladığınız için. Bu nasıl soru lan? Evet, ikinci soruya geçiyoruz. İkinci sorumuz, ikinci yorumumuz yani canlı yayınımızın. Orucum bozuldu. Nerede tahmin edebilirim?
Garanti devam ediyorsa uğraşma, servise ver.
Teşekkür ederiz hocam. Tamam. Peki. Bu nasıl soru? Evet, üçüncü soruya geçiyoruz sizlerle. Üçüncü sorumuzda bizi şöyle bir soru karşılayacak. Hocam ant içmek orucu bozar mı diye sormuş Çakma Einstein.
Hayır evladım, hayır, bozmaz. Yok yok lan bu, ben gidiyorum, bu nasıl program lan?
Ay yorumu okuyorum hocam. Evet, Ahmet hocamız yayından ayrıldığı için biz de yayını kapatmak zorunda kaldık. Zaten iftar zamanı da geldi. Benim eve gidip zaten açlıktan ölüyorum. Gidip yemek iftarımı açmam gerek. Görüşürüz. B Haberle kalın, mutlu kalın.